Yok çıkma abi, çıkma çıkma, boş ver, çıkma.
Çıkmayacağım ya.
Yok yok çıkma, boş ver.
Ben böyle bir insan değilim abi. Yapacak hiçbir şey yok. Yani hani böyle dalgasını geçiyoruz da.
Biz aynen dalgasına aynen.
Yani şunu yapmak yani gönlüm el vermedi. Yani hani burada hani videodakilere de selam olsun yani.
ETS2 Multiplayer'den herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün Kirkenes'ten madene doğru bir iniş yapmıştık Skoda ile ve şimdi madenden Kirkenes'e doğru bir yolculuğumuz var. Tekrar Skoda'lar var. Tekrardan sağ yanımda. Arkada iki kamerasını açtım, korktum resmen ha. <laughs> Şöyle evet vallahi korktum ya.
Adam için ben de aynen öyle ya.
Neyse şu şekil arkadaşlarımızla gösterelim abi.
Ona da selam olsun.
Adamlar arkadaşlar bizi bekliyor. 2460 710 İzmir Berke diye bir arkadaşımız var. Yanımızda da 2355 Mustafa. Bunlara selam olsun abi. Taha kanka tekrardan hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Memnun oldum.
Geçenki video nasıldı iniş?
Valla yani stresli mi diyeyim. Yani dedim ya videoda da dedim yani kendim böyle bir sıkıntı çıkmasın videoda kötü. Kendimi kasarak oynadım resmen.
Aynen şimdi rahat oynayacağız abi.
Anlatamadım yani.
Sen önden çık istersen. Bismillah deyip başlayalım abi. Sen çık, sen başla abi, önden çık.
Tamam hadi bakalım.
Anam anam anam.
Bu arkadaş bana
Oo, adam şey yaptı. Sağda da zaten İzmirli Berke var. Mustafa arkadaşımız hemen ilerledi, çıkacağımızı fark etti hemen. Ben de şöyle kafamı sokayım abi. Hadi bismillah deyip yola çıkalım. Geçenki videoda bildiğiniz üzere hatırlıyor musun? Virajda adamların arasına girdik. Çift 4 sene miydi? 3-4 sene miydi? Adam bizi biçecekti neredeyse ya.
herif üstümüzde yani yani geçmeyelim diye gelelim
Aynen.
bize çıktı. Hatta arada kaldık falan değişik. Yani komik ya o. Yani da izledim videoda da izledim çok komik çıkmışız yani.
Ya
Ya harbiden yani ben olsam söverdim yani.
yine yukarısı var ya haşat bir şekilde.
Gel gel içime gir gel Furkan gel.
Vallahi ya.
Gel kardeşim.
Yukarısı var ya şu an haşat olmuş durumda. Lanet olsun ya. Bu ne trafik abi ya.
Bu arada dünden kalan %9'luk bir hasarım var benim.
Abi aynen bugün bir de pazar ya kanka. Ondan dolayı yoğunluk bayağı var yani. Sen takıldın mı orada, ne oldu sana?
Yok adamı bekliyorum. Yani geçeyim mi diyeceğim de geçemem ki.
Abi şu 3 dorsaya baksana Allah'ını seversen ya. Adam bildiğin ya resmen Allah Allah.
Oo tren gibi. Bitmeyen dosya. İşsizlik ya. Şu var ya işsizlik yani.
Yemin ederim işsizlik abi, şu ileriye bak abi, haşat durumda şu an ya.
Yalnız herif güneşimi kapattı lan.
Allah sizin belanızı versin ya.
Yani ben etrafı göremiyorum.
Abi ben de şu şeyi kapatıyorum kanka. Sen de istersen şeyi kapat. Onlar FPS düşürüyor bayağı ya.
Bak geçenki videoda fark ettiysen APS'im bayağı düştü. Bak şu an APS'im yükseldi bayağı.
Bak bak.
O demek ki olamalardan yapıyormuş.
Olabilir. Ya sadece bizim değil hani geri geliyor.
Bir de karşıdaki insanların da var ya. Ay Allah senin belanı versin.
Aynen.
Geç oğlum geç geç geç. Kanka biz devam edelim ya. Biz devam et abi, biz Skoda'yız. Biz lanet olsun diyeceğim. Bir daha almayacağım diyeceğim ama Skoda ile videolar gelebilir kanka.
Bakayım şöyle girilebilecek bir yer var mı? Dur şöyle sıfır kamerasıyla.
Bir bak bakayım ileride ne gibi bir sorun var. Hemen ben de bir...
Aha adam girme uçtu. Çok iyi.
Abi gitsin gitsin boş ver, gitsin boş ver.
Yok. Girecek yer yok.
Gidecek yer yok. Şuradan ben de gitsem mi acaba? Adam çıkmaya çalışıyor. Şimdi uçacak aşağı. Kafayı yiyecek. Abi bu mobetçi ne yapıyor burada ya? Gözünü seveyim sen ne yapıyorsun ya? Allah'ını seversen aa.
Sen ilerle de aramıza şeytan almayalım.
Çıldıracağım, yemin ederim çıldıracağım ya. Dur geliyorum. Vay arkadaş ya.
Şimdi biz burada niye duruyoruz?
Ya ileride bir tane... Ah abi ben hala şu Skoda'ya alışamadım biliyor musun? Habire arkadan geçiriyorum sana.
Çok sıkıntı.
İyi kanka adam döndü gidiyor ha.
Burnu uzun.
Vallahi yemin ederim gidiyor. Kanka sen de gel hadi, gözünü sevdiğimin çocuğu. Hadi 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 hadi. Hadi.
Bak bak bak, benim önümdeki selam yazmış.
Kim?
Ona da selam olsun buradan.
Abi arkadan kondurup kondurup durmayın, gözünü seveyim ya. Furkan 2450 Geveze TV selam. Aleyküm selam. İki gözüm. Bas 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 bas.
Sal beni.
Saldım şu an. Saldım seni. Solluyor musun?
Herif dorseyi bırakmış gidiyor ya. Çıldıracağım ya.
Ananı s**eyim. Oo. Baba baba ucuna bak ya. Biz geçmeyek ki bizim önümüze kırıyor ha. Yani yaptığın iş mi kardeşim bu?
Bu ne yapıyor? Aa, dorseyi bırakan ibne bu.
Geri zekalı.
Abi sen niye dorseyi bıraktın? Adam dorseyi bırakmış.
Nerede Dorse?
Arkada duruyor, görmüyor musun? Şey Furkan kapattı dorseyi. Sıfırdan bak tepeye çık.
Ana. <laughs> Adam Dorse'yi kesti oğlum, arkada adam Dorse'yi mi unuttu? Ne yaptı lan?
Dur yazak ya. Türk mü bu?
Bilmiyorum ki, bakayım. Yok abi Türk ya, Türk değilse boşver abi.
Yok değil.
Ah adam gitti. Lanet olsun dedi. Aa benim araba arıza verdi. Tabi geçen videoda 13 hasarım vardı. Şimdi de illaki kanka sağdan giremez miyiz şöyle ya? Ya dur dur kanka bir dakika dur, bir dakika kanka bir dakika dur.
Yok giremez. Giremeyiz.
Nasıl giremezsin? Gel abi. Onun tahtasını ya gel.
Artık giremem kanka bak. <laughs> Adam kapattı orayı.
Ciddi misin? Yapma be.
Ya sen istersin de ben girmez miyim ya? Yürü.
Ya senin var ya, senin canını yerim yerim. E sen ne yapıyorsun kral?
Ya, ya Allah yürü. Allah.
Of of, dur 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 adam.
<laughs>
<laughs> Adam abi sen ne yapıyorsun gözü? Bizim şeritte ne işin var senin, gözünü seveyim ya. Geç şuraya.
Biz Skoda'yız, geçeriz ya.
Geç şuraya. Bakayım şöyle geçebilir miyim? Abi Osman abinin götüne vurmayak.
Osman abiye de selam olsun buradan. <laughs>
Adamın ismi Osman diye kaldı. <laughs>
Geçtik ya. Heh.
Vallahi geçtik, lanet gelsin ya. Adamın biri de orada mı dorseyi bırakmış? Yo. Bas abi bas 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 bas. Anam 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 anam. Kayıyor araba. Hadi abi yürü, gözünü seveyim, sen neyi bekliyorsun? İyi ya kanka, ilerisi açık gibi duruyor. O baltırakları görüyor musun kanka?
Aynen aynen. Bizim bu çıkış açık ya.
Baltırakları görüyor musun?
İnce. <laughs>
Oo! Yemin ederim var ya, mükemmel geçtin ha.
Şurada da kaymasak.
Ama geçen videoda harbi güzel oldu biliyor musun? Yanladık falan, gayet zevkliydi, hoştu yani.
Aynen. Abi zevkli de hani şimdi yanlış anlaşılma. Aslında Skoda'nın ne kadar düz...
Ben de şu an yanlamaya çalıştım ama yanlayamadım çünkü yokuş çıkıyorum mecbur. Abi aslında Skoda çok kibar araba, güzel araba biliyor musun?
Abi bir saniye şurada hemen sıfırdan bakalım. Kaynak yapılabilecek bir yer var mı?
Var ya, varsa hemen yapalım abi.
<laughs>
Bence var kanka.
Abi şöyle dörtte yakalım.
Şu adamın
Abi hasta var hasta. Çok iyi ya.
<laughs> yemin ederim anam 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 ben gideceğim lan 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 gidiyorum. Ananı satayım.
Gitme aman. Gitti mi?
Oo oo yemin ederim var ya. Of bir de o kardeşim ben var.
Ay ince.
Abi ben kullanıyorum Skoda'yı ya. Abi çabuk çabuk çabuk. Hasta var arabada. <laughs> Aa benim egzoz.
Allah.
Aman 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 aman. Benim egzoz şeyi yandı kanka ya.
Benim de yandı o.
Abi var ya iyi kaydırıyorum ama ha. Cidden egzoz şeyi yandı ya.
Lan FPS drop'u.
Tüh. Arabayı götürüp yaptırmamız lazım. Egzoz lambası yanıyor.
O motor ışığı ya. Egzoz ışığı değil de motor ışığı. Şurada bir el fren. Hadi be.
Aman abi. Ama
Oy!
Ama
Mükemmel gözüktü biliyor musun? Aynada mükemmel gözüktü.
yemin var ya abi 10 numara kaydı da sen işi bozdu şu an. <laughs> Abi mükemmel.
Acayip iyiydi. El freniyle yaptın onu.
Yemin ederim.
Ay aman aman.
Yok, normal frenle yaptım. El freniyle anam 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 anam. O değil.
Uçma uçma.
O değil, ben masayı direksiyonu çekiyorum, masaya beraber geliyor.
Uçtun mu?
Anam dur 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 dur, takıldım burada. Dur çıktım. O değil, ben masayı niye çekiyorum? Sen biraz da beni izle kardeşim ya. Sal biraz ya.
Ya saldım seni hadi.
Sal biraz bize ya. Gel abi gel. Virajlara iyi dikkat et. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Abi ikinci viteste ideal. İkinci vites ideal. Üçüncü vites attım mı daha hızlanıyor. Araba aşırı bir şekilde kayıyor.
Ben bir tek virajlarda 2'ye böyle hafif geri kalanlarda 4-6 arası böyle bir de fazla yanlamıyor.
Ananı satayım lan, ne güzel ya. Ama ooo. Aa kaldık. Onun altı güm güm diye girdi. Şu dörtlüyü de kapatalım. Şu an buralarda hastamız yok.
<clears throat>
Ama benim araba o motor arızası veriyor çünkü %30 hasar oldu. Oo, evet evet.
%30 mu bu benim %17.
Benim bayağı kötü araba oldu ya. Bayağı bir de
Nereye vurdun ki sen?
az önce kaydırdım ya, sana vurdum arkadan. Bir de ayrıyetten tabi vurdum.
Vurdun mu orada? Bu niye bekliyor?
Abi ben ne güzel kaydırıyorum bugün.
Ha, gelen mi?
Gelen mi var? Dur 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 dur.
Gelen var gelen.
Bekle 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 bekle, ben az geri geleyim.
Oğlum geri al lan geri. Oh. Adam da geri geliyor. Şerefsiz bilerek mi geri geliyor anlamadım. Bak hala geliyor.
O dönemeyeceği için kanka çift dorse ya. O yüzden kanka bas bas. Ha yo bekle. Bekle.
Şu sıfır kamerasıyla abi bakalım. Abi burada geçeriz ya. Da adam bastı.
Ben seni geçtim kardeşim. Ulan <laughs> vay arkadaş, birbirimize yol verme kavgası yapıyoruz. Karşıdaki adamlar neye yapmasın bunu?
<laughs> Doğru.
Abi benim FPS niye bu kadar çok düşüyor yine? Dün de öyleydi, bugün de böyle, anlamadım ya.
<clears throat>
Bir işletim sisteminde bir sıkıntı var herhalde benim var ya. Bak beni izle.
Hop güm.
Abi var ya, biz bugün buradan çıkamayacağız ha. %100 hasar yaparak 35 oldu şu an.
Kaç oldu? Benim 20.
Kanka az daha salsan arabanı.
Sen geri gel, geri geri gel, toparlayacağım diye. Abi alo.
Anasını satayım. Oha!
Gebzeli.
Oho! <laughs> Sen ne yapıyorsun abi?
Gebzeli abi sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun be?
Abi üstümüze çıksaydın kardeşim ya. Haşat ettin bizi ya. Lanet olsun ya. Gerçi geri çıksam da gidemeyecek ki adam.
Adam bir de hala gitmeye çalışıyor öne.
Sen geç ben öne geç. Ben gidersem bu senin üstüne kıracak.
Dur kanka dur. Bir dakika dur, ben az geri alayım arabayı.
Aa gitti tamam. Aa geldi.
Nereye? Ne yapıyorsun abi sen? <laughs>
Oğlum herif gitti diye ben de öne gittim gittim.
Dur bir dakika dur.
Tekrar geldim.
Az sal bana burayı. Sal bana burayı. Arabamız zaten aynı. Şöyle ben kafamı sokayım. Götü kurtardık mı? Yok, götü kurtaramadık hala. Bas gel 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 gel.
Oğlum kick yedim lan ben.
Allah Allah. Oğlum sen şu an varsın.
Yokum. Şu an olmam lazım ama.
Ana. Şu an gittin. İnternette
Ghost moddayım ben. Birisinin içindeyim.
vallahi benim içimde değilsin.
Ben şu an virajı dönüyorum. Sen neredesin?
Hangi virajı? Abi yavaş, gözünü seveyim yavaş.
Dedim.
Hop hop hop. Vay arkadaş, sıçtılar ağzıma benim bugün ya.
Ya ben senin önündeyim ya.
Abi sen nereye gittin? Ne yaptın abi sen? Sen bilerek hayalet moda mı geçtin? Ne yaptın, adamlar içinden geçtin?
Bilerek geçmedim. Yok. Connection gitti benim. Sonra Ghost moda geçtim. Bağlantı tekrar.
Anam korktum lan yine. Bugün ikinci defa korkuyorum. Adam yine arkada. Kanka önde yer var mı?
Aman aman. Önde sollayacak yer yok burada.
Neyse yavaş yavaş gidelim biz, boş ver ya. Anasını avradını satayım, bugün çıldırdık ya. Bu adamla ne yapmaya çalışıyor ben anlamadım ki. Şimdi o sollayacak hiç yer yok. Anasını satayım, EPS'e bak.
Dedim ya.
Vallahi EPS yine düşmeye başladı. Ben anlamadım. İnternet mi de sıkıntı mı var? Bilgisayardan bir sıkıntı var? İşletim sisteminden bir sıkıntı var? Anlamadım ki. Sen bakıyorsun bayağı öndesin ama ha.
Aramızda bir araba var ya.
Evet. Şu an bir tane tır var.
Sen neredesin?
Sana ben hemen senin o bir tırın arkasındayım.
Tam bir tırın arkasındasın da yani <laughs> neredesin?
Arkadaş araba gitmiyor bak. Araba
Bak eğer ben burada şu an köprüyü kapadım karşıdan gelecek.
evet.
Oo, Skoda Mukoda dinlemiyorlar. Üstüme sürüyor. Tır olsam kapattırdım da Skoda olduğum için kapatamadım. Aa, bu da buraya taktı.
Aha. Arkadaş yapma gözünü seveyim ya. Daha yolun yarısına geldik hemen şey bırakma ya. Ya arkadaş siz ne yapıyorsunuz? Hadi yürü ya. Allah'ını seversen yürü hadi ya. Allah Allah. Abi dönemiyor musun oradan? Gözünü seveyim hadi ya.
Abi yürü. Alo.
Ne bileyim salak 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 hareket ediyor.
Oo, karşı taraf fena tıkamış.
Abi benim araba gitmiyor ya.
Ben şu an boşa saldım. Yani motor freniyle iniyorum.
Allah Allah. Abi bazen araba gitmiyor ya.
Evet şimdi biz niye duruyoruz?
İşte abi arabada
Ha, ters yön. Abi herifler ters yönden geliyor ya.
abi az önce sen de geliyordun. <laughs>
Ama ben Skoda'yım.
Aynen biz abi gözünü seveyim ne yapıyoruz? <laughs> Bugün kafayı yedik ya. İnişimiz daha rahattı sanki değil mi?
Aynen.
Bazen çık anam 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 abi araba da kayıyor.
Hop hop.
Ben bugün süremiyorum bu arabayı. Abi
Uuu 20 uçanlar. O nasıl yere yapışan dorse.
abi ben bu bilgisayarı bir göstermem lazım ya. Bu FPS bu kadar düşmemesi lazım abi. Ama 126 10'a kadar düştü ya.
Kaç FPS? Allah Allah.
Normalde 30 görüyordum ben burada ya. Ama 126 kişi var. Ondan yapıyor büyük ihtimal ya da işletim sisteminde bir sıkıntı var. Abi şu an gidiyorum ama kasa kasa gidiyor. Pek fazla şey yapamıyorum yani. Bir şeyler oluyor anlamadım. Bir bakayım şu kalabalıktan bir çıkalım ya. Ama biz iyi geldik ha. Bak sana vallahi diyorum ama karşı taraf acayip.
Oo bitti. Yol bitti ya, geldik ha yani. İnmesi.
Abi devam et Allah'ını seversen yürü hadi ya. Zaten uyuz oldum bugün ya.
Tamam ya, gel solla ben bırakayım ya. Önünde boşluk.
Yo yo ben şu an yavaş yavaş geliyorum. Hafif frene basayım da araba hop kayma. Ya kardeş yavaş Allah'ını seversen yavaş ya.
Abi neyin selektörüyüm sen?
Sen neredesin şu an? He.
Ben senin bir önündeyim işte.
Tamam kanka sen bana bir şu adam geçti, şu sarı geçtikten sonra bir de şunun arkasında bir tane daha var. Onlar geçtikten sonra sen bana önünü sal da beraber gidelim ya. Şu önümdeki beni uyuzuma gitti ya şu an.
Saldım saldım. Sağdan sola. Sağdan geç işte.
Solda sollayacağım ama sağda şeyler var. Çukurlar falan var. Oralara girersem belki çıkamayabilirim.
Ben biraz zor sollasın. Çok gelemez.
İşte aynen. O yüzden sıkıntı ya. Yılbaşı dorsesi gidiyor biraz. Yavaş yavaş gitti ama. Açık değil mi şu an yol? Bir baksana ileri doğru.
Bakacağım da dur, benim Skoda böyle bir sol şey oldu. Bakalım.
Abi selektör çakıp çakıp durma. 2 dakika bir dur ya. Arabamız zaten arızalı. Allah Allah.
Şu virajı dönemiyoruz. Virajda bir bu dönemiyor. Kim bu? Yine yol vermeme vakası.
Yani insanlar yol verseler, birbirlerini anlayışlı şekilde karşılasalar ne kadar güzel olacak işte ama insanlarda beyin yok yani. Beyin sıfır.
Evet şu an bu herif yürümediği için gitmiyoruz. Heh, yürü abi.
Böyle şöyle bir de ben de bakayım ya.
Abi ne bekliyorsun ki?
Ya şu geçse, şu geri zekalı geçse şu adam rahat bir şekilde geçecek yani.
Tamam yürü. Yürü yürü. Yani orada dardan da dönerdin yani. Çok döndüm oradan yani. Bana böyle değil.
Kanka bas bas bas. Önünü bana sal istersen.
Nereden geçeceksin ki? Salayım da.
Gerçi geçemeyeceğim ki, doğru söylüyorsunuz. Abi benim araba kafayı yedi.
Abi selektör ata ata geliyor.
Ne bileyim abi ya, anasını satayım. Kanka bekle.
Bak solluyorsan solla hadi.
Solladım şu an.
Hızlı solla ama. Hadi solla artık.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Anasını tövbe estağfurullah.
Solla.
Allah Allah.
Tır git bir.
Geri zekalıya bak ya.
Tır gitmiyor diyorum. Araba gitmiyor.
Anam anam anam. Geri zekalı arkadan bir de vuruyor ya. Of, sen yine ince ayrıntıdan geçtin ha.
Ben kan basayım yoksa arkası.
Abi ben bugün kullanamıyorum bu arabayı. Abi ne yapmışlar bunda? Allah'tan Skoda'yız ha.
Aynen.
Abi benim bir araba bugün kafayı yedi vallahi. Ben de olsam ben de yerim abi kafayı. Araba yemezsen abi. Oo, ileride var acayip derecede bir trafik var ha. Bu herhalde köprü trafiği.
Aynen.
Kardeşim ortalı gelme, gözünü seveyim. Allah Allah. Ortalı ortalı geliyor. Geri zekalıya bak ya. Oo kanka. Kick yiyenler var. Admin olabilir buralarda. Dikkat edelim.
Aynen.
Yani her an gondikleyebilir yani bizi admin.
Ne durumdayız?
Şu an
Şimdi bak bu köprüdeki olay ne biliyor musun? Burada millet yol al.
evet.
Abi burada bizim tarafta bekleyen herif burnunu soka soka gidecek abi en son. Sürtüne sürtüne geçiyor abi. Öyle böyle yol hani bekleyerek vermezler yani. Burada size kimse bekleyerek yol vermez. Yani burada videoyu izleyenlere de selam olsun. Burada abi yol alacaksınız yani. Başka hiçbir şekilde karşıdan sürekli akım var çünkü. Burası tıkanıyor işte böyle.
Beynini s**lerim biraz aklını kullansalar çok güzel şeyler olacak da adamlar akıl denen bir şey yok. Ha biz ne yapıyoruz? Biz solluyoruz, şey yapıyoruz ama biz şeyimize göre yani nasıl diyeyim?
Hani aradan kıvrılıyoruz yani. Hani trafiği şey yapacak bir trafiği kapatacak bir durum yok.
Yani zorlayacak kadar bir şey yok. Ha, biz eğlencesine geçiyoruz yani o pek bir şeyi değil ama ya gerçi bizim yaptığımız da yanlış aslında da biz zevkine yapıyoruz yani.
Ha bizim yaptığımız hani yanlış da hani biz hani dediğin gibi eğlencesine hani yani Koda hani böyle şeyim değil. Hani yoksa normalde hani tırla gelip de öyle aralardan sürekli küfür ediyorum ve yol vermiyorum yani. Lütfen yanlış anlaşılma olmasın.
Aynen öyle. Benim araba yine motor arızası veriyor. Anasını avradını sattığımı.
Ben zaten boşta gidiyorum. Gaza basmadım, araba kendi kendine.
Yemin ederim bu arabayı hemen götürüp Erhan Usta'ya göstermem lazım. Ya da aha yine motor arızası verdi. O değil. Araba bir de pahalıya patlayacak. Pahalıya patlayacak yine. Kanka devam et.
%21. Motor derecemiz kaç?
He? Bizim ilerisi açık mı şu an?
Bilmiyorum ki. Şuradan bir skodacılık yapıp 20 mı geçsek?
Hey! Ay! <laughs>
Yok yaşa.
Anam ne oldu lan? <laughs> Elhamdülillah.
Abi Allahu Ekber.
Anam adam önümüze geçti. Hapşurduk, arabaya vurduk.
Az siktir.
Adam önümüze geçti. Bir şeyler oldu vallahi ama iyi hapşurdum ha.
Abi. Abi.
Ne oldu?
Abi bu buradan geçmiyor.
Niye geçmiyor? Ana!
Geçmiyor.
Ana sen buradasın. Çıkarsın çıkarsın.
Aha çıktım.
Dur kanka dur, ben de geliyorum bekle.
20 gidiyorum.
Kalarsak da kime kalmış anasını satayım. Neredesin?
Dümdüz devam et. 20 önüm ölü.
<laughs> Oğlum araba fena zıplıyor ha. Vallahi kanka biz ne yapıyoruz ya? <laughs>
Vallahi ben şu an yaptığım inanamıyorum ya.
Ya kardeş.
Ben hiçbir zaman kaynak yapmam.
Biz kaynak yapar mıyız ya?
Benim de.
Ayıpsın ya.
Oğlum çok hakka girdik lan.
Abi onlar da bizim hakkımıza çok girdi.
Ya şu an gerçekten geri dönesim geldi ya.
Anam bu ne lan? Geçebiliyoruz mu lan buralardan?
Geçebiliyoruz da.
Geçelim kardeşim.
Oğlum şu an F7 çekesim geldi biliyor musun?
He? Zaten
F7 çekesim geldi.
çekelim abi. Anasını satarım lan.
Dur lan şuradan abi basacağım ya.
Yok çıkma abi, çıkma çıkma, boş ver çıkma.
Çıkmayacağım ya.
Yok yok çıkma, boş ver.
Ben böyle bir insan değilim abi. Yapacak hiçbir şey. Yani hani böyle dalgasını geçiyoruz da.
Biz aynen dalgasına aynen.
Yani şunu yapmak yani gönlüm el vermedi. Yani hani burada hani videodakilere de selam olsun yani.
Ya o şekilde arkadaşlar. Taha'ya da teşekkür ederim. Yani cidden kul hakkına girmek vallahi ben de istemiyorum. Buradan
Yani abi bak şuradan bile yani hani biz makarasına geldik. Böyle hani millet nasıl yapıyor hani nasıl diye hani
çünkü kanka sana
ama gerçekten şurada 20 kişinin önüne geçmek gerçekten gönlüm el vermedi
yemin ederim o bende de oldu.
bile.
Hatta bugün geçenlerde var ya bir tane tır ne yaptı biliyor musun? Kur'an çarpsın ya gözümün önünde. Oradan bir çıktı, buradan bir bastı, buradan rampa bir çıktı abi. Yemin ederim var ya o kadar güzel kaynak yaptı ki. Yani istesen tutturamazsın bu kadar güzel kaynağı.
Yani insanlar yani hani ne kadar rahat hani bak şuradan rahat ve hani nasıl diyeyim şunu yapanlara şöyle hareketler yapanlara ben gerçekten küfrediyorum, yol vermiyorum ve hani aynısını yapmak hiç hoş olmazdı.
Aslında yemin ederim o adamı o gün ben de küfür ettim.
Hiç hoş olmazdı yani.
Çünkü yani insanların hakkına girdi. Hani biz buraya... Aa arkada ne oldu lan? <laughs> Neyse abi bizi siklemiyor, boş ver. Yani o şekilde yani bizi izlediğiniz için cidden teşekkür ederim. Ta kardeşim videoyu ve takipçilere aktaracaklarım bir şey varsa söyle abi.
Abi söyleyeceğimi söylerim ben zaten. Takipçiler de zaten herkese buradan tekrar teşekkür ediyorum. Aşağıda yorumlarda görüşmek üzere.
Eyvallah. Eyvallah. Allah razı olsun. Abi bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Skoda'larla güzel bir gün geçirdik yine. İndik çıktık. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın abi. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.